Mobil yaşam tutkunları Ankara'da buluştu. Yüzlerce karavan fuarda görücüye çıktı. Fiyatları ise dudak uçuklattı.
yirmi beş senedir bu günleri bekliyorum. Hayalim benim, emeklilik hayalim.
Kimi hayalini gerçekleştirmek için, kimi de merakını gidermek için oradaydı.
Aslında hep bir merakımız var. Şimdi fuar olunca da bir görmek istedik.
Mobil Yaşam Ankara Altın Park'ta görücüye çıktı. Karavan tutkunları fuar alanına akın etti.
Fuar olunca da gelmek istedik, görmek istedik. Yani bu biraz daha böyle küçük geldi bize. Daha böyle geniş, ferah istiyorum ben.
Karavan meraklıları Ankara'daki karavan fuarında buluştu. Deyim yerindeyse ziyaretçiler karavanları didik didik kontrol etti, özelliklerine baktı. Var mı böyle karavan merakın?
Tabii canım. Gittik on gün tatile gittik geldik.
Oo.
Oo, gideceğiz, daha üç ay planımız var.
Sen mi kullanıyorsun karavanı?
Hayır, o Özel şoförüm var.
Eşin.
O kullansın, ben en azından <laughs> seyredeyim.
Fuarda farklı özelliklerde onlarca karavan var. Bazılarının fiyatı ev fiyatlarıyla yarışıyor.
Portatif buzdolabı, lüks bir mutfak, çocukların yatabileceği bazalar, kıyafet dolapları, ebeveynlerin konaklayabileceği yatak odası. Yani bir milyon lirayı gözden çıkardığınızda işte böyle lüks bir karavana sahip olabilirsiniz.
Şu an ortalama yüz kırk bin T L'den ortalama dört milyon T L'ye kadar bir fiyat aralığı var karavanlar için.
Her bölgeye bir tane koyarım, gider gezerim. Ne yapacağım yetmiş yedi yaşından sonra parayı?
Son dönemde böyle birazcık daha e, emekli e, insanlarımız daha çok talep gönderiyor. Çünkü daha çok geziyorlar. Sürekli tam zamanlı yaşayan müşterilerimiz var. Evlerini satıp tamamen karavanda yaşayan insanlarımız da var.
Benim aklımda daha ziyade tabii tatil gibi kullanım var ama barınılır da gayet. Neden barınılmasın tabii.
Karavanla bir aylık tatili altı bin lirayla çıkaran müşterim de var, altmış bin lirayla çıkaran müşterim de var. Ama standartını sorarsanız dört kişilik bir aile bir aylık bir gezintisini, her şeyi güzel yaşasın, dışarıda yemek yesin, on iki on üç bin liraya bu işi bitirir.
Fuarda askeri araçları anımsatan karavanlar da dikkat çekti. Görmüş olduğunuz karavan zırhlı karavan olarak adlandırılıyor. İşte bu karavanlar ziyaretçiler ile satış temsilcileri arasında ilginç diyaloglara neden oluyor.
Karşılaştığımız en ilginç soru, kurşun geçiriyor mu? Bizim de yanıtımız hayır, istediğiniz her türlü savaşa katılabilirsiniz sorusu oldu, yanıtı oluyor tabii ki. Aselsan ürünü değil mi falan diye. Hayır, biz Ankara Kahramankazan'da kendimiz üretiyoruz deyince herkes tabii ki şaşırıyor.
Mobil Yaşam Fuarı on Aralık Pazar akşamına kadar ziyarete açık olacak.